Hmm. Selam genç. Vurma lan.
Oh, you found number one.
İlk sayı mı?
Bravo.
Bir numara. Evet, biri buldum.
Listen to the tape, David.
Kaseti mi dinleyeyim? Her yere kaset koymuşsun ya. Bıktım oğlum senden. Bıktım, bıktım. Nerede kaset? O kaset maset görmüyorum ben ya. Bir de bana iki mi? Ha. Franklin'in kaseti iki.
Oh, Sarah, please don't cry. You have to forgive Uncle Carl. He's just too strong. <laughs> Oh, uh, he just wanted to stroke your little head. <laughs> uh, look, look, uh, we're still having fun. <laughs> Raise your head. I want to introduce you to your sister. <laughs>
<laughs> Bağırmasaydın daha iyiydi ama. Anahtar ha. <laughs> Çok komiksin ya. Ay, boruyu patlatmışsınız. Ben buradan geçersem ışığım söner. Ne yapacağız? Şimdi bize bir anahtar verdi. Geri döneceğiz. Buraya gelmeden önce geri döneceğiz. Ee, bu bize vermiş olduğu anahtarı kullanmam lazım. iki numara. iki numara da şuraya açıyordu. İleride bir tane mankenin yanında durduğu bir oda vardı. Orayı açacağız. Hoş bulduk arkadaşlar. Evet, burayı açıyoruz.
Very good.
Çıkış diyor. E, kesinlikle çıkış değildir.
No, not so fast, David. First, you'll have to play with my dearest brother.
Kardeşi varmış. Hangi kardeş? Kimden bahsediyorsun?
<laughs> But remember, he likes to play rough. <laughs>
Nane yedik. Şimdi nane yedik. Aha, buradan kırmış kapıyı. Gerçekten bir canavar var mı? Vallahi var.
You better hide, David.
Nereye saklanayım?
<laughs>
<laughs> Hayatını kurtardığımız canavar. Oğlum bu adamın kardeşiymiş. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma. Bay bay. Vana şuradaki suyu mu kesti acaba? Yo, kesmemiş. Nereye kesti? Ya da kesebildim mi ben? Bir anahtar da aldık. Gümüş anahtar. Şimdi Franklin'e. İki tanesi yakalamış sırf eğlence olsun diye, bir tanesi koridordaki tahtaya bıçaklarla sabitlenmiş. Hayatımda çok çığlık duydum Franklin ama öylesine duymadım. Neyse ki diğer çocuğun boynu... <clears throat> Hadi bakalım. Aç abi. Açtık. Kesin çıkış değildir dahi hayırlısı artık. Çıkış niyetine artık inandık. Ne oldu, çıktı mı? Ka- kaçtık mı lan? Kaçırılmadan önce. Ha, burası benim evim. Evet.
David woke up and felt hungry. He decided to go to the kitchen to have a little snack.
David uyandı. Acıkmıştı. Bir şeyler atıştırmak için mutfağa inmeye karar verdi.
He saw his mother. She didn't turn around, just said.
Annesini de gördü. Annesi arkasını dönmeden şunu söyledi.
David, honey, you can't sleep?
David tatlım, uyuyamadın mı?
Oh, darling, just eat a candy.
Ah hayatım, bir şey şeker ye.
I left the whole bowl on your nightstand, as always.
Her zamanki gibi bir kase dolusu şekeri senin komodinin üzerine koymuştum, dedi annemiz.
Eat the candy and go to bed, honey.
Şekerini yiyip yatağına dön tatlım. Nerede benim şekerim?
Sweet dreams.
Komodinin üstüne koymuş. İyi geceler anne. Kaçırılmadan önceki zamanı gösteriyor şu anda oyun bize. Komodinin oraya. Hani? Aha.
Annemiz bize şeker verdi. Çok güzel. Sonra ne oldu? Biz buradan nasıl kaçırıldık acaba? Anne dahasını istiyorum anne. Anne laptopuna çalıyorum anne. Çalamıyorum. Çocuk eğlencesi için nazik bir sertifikalı bir pedagog, deneyimli bir aktör aranıyor. İkisi de tamam, tam zamanlı ve tek seferlik özel iş verilecektir. İletişim için sıfır doksan bir yetmiş iki sıfır on sekiz E yakın. Biz çocuğuyuz abi. Neciyiz? Aney! Aney acıktım aney.
You ate the candy, now go to bed.
Hayır. Uyumak istemiyorum anne. Anne uyumak istemiyorum. Beni gönderip duruyor ya. Oğlum şunu şey zannettim ya. Tövbe tövbe. Uyumak istemiyorum anne ya. Anne beni niye uyutmak istiyorsun ki?
David went to bed and fell into a deep sleep.
David yatağına yattı ve derin bir uykuya girdi. Yani tabii oraya daha sonra anlatacak büyük ihtimalle kaçırılma anını. Şimdi yine böyle manyak bir yere geldik.
David, I can already see that you are a very gifted young man.
Mızrak diyor ya.
I think you'll face no problem solving the puzzles I have prepared for you here. If you do well, I'll let you play with my spear.
Kıymetli Bey Diagon. Diagon. Sizi tekrardan öğretmen odasına görüşmeye davet ediyoruz. Malum bir olayı karşılaştırmak için burada bulunmanız gerekiyor. En içten dileklerimize öğretim kadrosu. Vay arkadaş. Babası iştedir chat. Demek ki burada değil. Aha burada bir şey var. Anahtar. Mavi anahtar. Şu işaretli bir yer bulacağız. Üst kat mı? Üst kat. Ya da üfleme milletin içinde. Ya mumum kalmadı. Mum cici. Mumum yok artık bu arada. Franklin tatlım, uzun zamandır istediğim bir mızrağı senin için sipariş ettim. Bunu Victor'un antika dükkanında buldum. Umarım hoşuna gider. Senin ne kadar hoşuna gittiklerini biliyorum. Sevgilerle annen. Aney.
Aha. Dışarısı. Oğlum camı kır kaç. Kıracak. Kıramıyor tabii ki de. Akıllı mı değil. Allah'tan ışık yandı. Aha bu ne abi? Şeye mi döndü? I T'ye mi döndü ortalık? Kırmızı balonlu bir eleman vardı ya, palyaço. Görevin sırasında yararlı olacaktır. Önemli not. Eski Kelt ve German geleneklerinden ilham. Çimento ile beyin karıştırma ve ölü göreli güçleri ile kullanıcıya sağlanan küçük küre sadece benzeyen bir forma şekillendirme. Aynı zamanda kutsal mühimmat geniş bir kaynağı sağladı. Balon. Balon. Bu ne lan? Hmm. Ne oldu? Abi. Abla. O neydi lan? Bu çocuk gitti, al işte. Heh. Çocuk da gitti. Ne yapacağız abi? Naneye yedik işte. Haydi bakayım. Nereye gitti o çocuk? Bilmiyorum ama buralarda bir yerlerde olmalı. Bu ne? Böyle enteresan bir kapı var. Orada bir gizemi gösteriyor olabilir ama daha sonra bakalım onu. Bir not. Oku. Gazete yarışmasına başvuru. Benim adım Franklin. Yarışmanızın ödülü olan mızrağı kazanmaya çok isterim. Bu silah çok hoşuma gidiyor. Ben bir biyoloji öğretmeniyim. Evimde denizle ilgili bir sürü eser ve heykel var. Böylesi bir mızrağa sahip olmak benim hayalimdir. Bunu başka bir yerde bulmak mümkün değil. Bunun hiçbir anlamı yok. Kimse okumuş bir şey bulduk mu? Bu ne yapıyor? Işığım da kalmadı eminim. Çok karanlık, çok korkunç. Bravo. Ee, ateşi nereden bulacağız ki? Mum yok, bir şey yok. Karanlıktan korkuyor çocuk. Daha ne yapayım ya? Işık yok, bir şey yok. Buradaki ışığı mı yakacağım? Ne, ne yapacağım ki? Ee, buralara baktım. Aha, bu kapı. Kapıyı geç, telefon çalıyor. Nereden? Nerede o telefon? Alo?
David, is that you? Honey, where are you? We've been looking for you everywhere. Are you all right? Please.
Come home soon. <laughs> Did you really fall for that? <laughs> Oh, just look at your face.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Yemedim tabii ki de. Kendi kendine eğleniyor bu da, manyak mıdır nedir ya? Boş yapma, boş yapma. Boş yapma kardeş. Boş boş yapıyor, konuşuyor benimle ya.
Şimdi bu kapıyı açamıyoruz abi. Ondan sonracığıma buraya geldik. Burada dağılmış. Burada bir şey çıkmadı. Burada televizyonla alakalı bir şey olabilir mi? Yok. Burada bir tane palyaço tarzı bir şey vardı. Buraya baktı. Bir şeyler yaptı. Oh my godness. Hadi bakalım. Ender'in kaseti üç.
It's Andy. I found another kid. A girl. Her name is Lydia. I tried to take her with me, but this psycho already laid his dirty hands on her. I'm warning you. Be careful, be smart, play his stupid game so he won't suspect anything. Remember to look for my tapes, though. I'll leave you the screwdriver on the second floor in the drawer of the desk.
Heh. İkinci kat masanın çekmecesi.
I have to go. Find my next tape. I'll place crayons on the floor so you can easily find the right desk.
Üst kat dedi ya, üst katta bir şey var dedi. Şimdi bu kapılardan birini açmamız gerekiyor. Gizli kapılardan birini. Şimdi tabii ki de mızrak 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 diyordu, hatırlarsınız. Burada bir tane mızrak var. Bakın. Yani. Evet, mum da çıktı bu arada, artık muma ihtiyacımız kalmadı. Evet. Çuvalı aldık. Çuvalı aşağıdaki adama geçireceğiz büyük. Lan. Artist yapma. Çocuk adam. Satın acayip. İki yazıyor. Chat. Ne demek bu bilmiyorum ama. İki. Bu da bir şifre kesin. Heykeller arası şifre. Bak burada bir yazıyor. Bu iki. Haydi bakalım. Şimdi çuvala şu adama geçireyim. Üfleyemiyor artık. Hehe. Burayı açtık. Ne oldu? Allah. Saat var. İnanamıyorum, beni ziyaret etme o kadar insan geliyor ki. Önce haftadaki bırakmıyorlar. Ha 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 ha. Aha. Yaptık abi, açtık. Şurası açıldı. Ne bu? Anahtar.
Bu ses ne?
Oh? Uh, why are you leaving so soon? I mean, uh, you can go, but, but I already miss you so much. <laughs> Please, uh, please, uh, come.
Bak bak bak, orada orada. Yeşil ışın orada.
I, I have seven cute fluffy kittens down here.
Emre. Kardo. Teşekkür ederim.
<laughs> It, it will be so much fun. <laughs>
Aşağı mı? Aşağı inmemi istiyor şu anda. Bir saniye hemen şunu açayım. Aşağı inmemi istiyor. Gel oyun oynayacağız diyor. Biz buna inanır mıyız? İnanmayız. Kimse bizi inandıramaz. Tabii ki de kimse bizi uyandıramaz. Oo, Kardo Emirhan. Teşekkür ederiz. Kesene bereket dostum. Ee, ben tabii ki de kapıyı açmayı seçiyorum. Niye aşağı ineyim ki? Manyağın aha. Burada hiç sosyal mesafe yok. Nane yedik.
If you're not going to play with me, maybe you'll play with someone else.
Adam kızdı abi. Selamun aleyküm. Üfleme. Üfleme. E, G G. He, he. Yanlış bir şey yaptım. Geri dönmem lazım. Yo, mum varmış orada. Şimdi mavi kafalılardan uzak durmam lazım. Onlar ateşi söndürüyor. Tamam. Tertemiz. Oy, o ne? Bay Franklin yara kazı ilanı vermiş. Senin öğretmen deneyimi olan birisi için özel bir komisyon var. Ben detayları fax gidiyorum demiş. Kapı kilitli. Kapı kilitli. Bir de burada hain var abi. Bu ne abi? Hareketlere bak. Bir de gülüyor. Ayıp lan.
Aa çocuk. Oyuncak çocuk. Oyuncağını mı kaybettin çocuğum? Oyuncağını istiyor. Şuraya uygun bir parça bulacağız. Ee, anladım hocam. Bu kim abi? Selam.
Oh dear, David. Uh, Lydia is in this weird age when she finds boys mm, gross.
O neydi oğlum? Gördünüz mü?
<laughs>
Ay.
You know what I mean?
Nane yiyorduk.
But let me tell you the secret. It's the dead boys that she finds the most <laughs> repelling. <laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Sen ya da çok hoşsun, çok tatlısın, çok güzelsin. Benimle filme gitmek ister misin? Bu nasıl çıkma teklifi? <laughs> Böyle de çıkma teklifi etmezsin ha. Evet, burada bir şey yok. Daha deminki çocuk buraya gitti. Aha burada. Ama yok. Açılmıyor. Şu çocuğun eksik parçasını bulmamız lazım. Her yerde kan var. Aha. Neymiş bu? Andy bize yine yönlendirecek.
It's It's Andy. Lydia? The girl I tried to rescue, she's, she's alive, but she's not herself anymore. I've never seen someone like this before.
Ha, daha demin bir kız görmüştük. Böyle garip bir şeydi.
Poor girl.
O galiba.
I think she doesn't see. When she turned her head in my direction, she didn't react. Listen, I've left the key next to the tape. With the screwdriver, you can open the vent.
Havalandırma.
You can escape through it.
Vent.
The vent is behind the mannequin with a blue hand.
Anladım. Havalandırma mavi elli mankenin arkasında.
Good luck.
Mavi elli manken. Mavi elli manken. Mavi elli manken. Mavi elli manken bulacağız şimdi de. Onu nereden bulacağım?
La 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 la. La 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 la.
Bir şey oluyor. Bir şey geliyor.
Don't be afraid. Come with me.
Korkma. Benimle gel diyor.
Wait for you.
<laughs> Bu ne? Bu ne lan?
Fotoğrafını çektim. Ha. Oha. O evi değişti. O fake. Don't be afraid. Kapıyı açtım da fake atmam lazım buna. Oğlum yürü git. Aa! Ötüm koptu. Ev, ev değişmiş yine.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep. Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Gö. Çocuk göremiyor. Duyabiliyor. Şimdi onu fark ettim. Çocuk göremiyor, görebiliyor. Ya görebi... Ay yanlış dedim.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Anladın siz. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim. Ya görebiliyormuş abi. Gayet net görüyor. Gayet net görüyor. Gayet net görüyor. Abi ne yedik? Bu benim peşimi bırakmaz.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep. Here in the forest,
Here in the forest, darkness.
eternal sleep.
Here in the forest.
For you.
Senin için geliyorum dedi. Gel abi.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep. I'm coming for you.
Vallahi dedim.
I'm coming for you.
Senin için geliyorum diyor. Gelirsin gelirsin.
I'm coming for you.
Geldim bak, geldi mi?
I'm coming for you.
Aha. Geliyorsun.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep. I'm coming for You.
Sahte bacak bulduk lan. Ne işime yarayacak bu?
I'm coming for you.
Nane yedik.
I'm coming for you.
<laughs> Geliyorlar. Nasıl atlatacağım ben bunu? Şşş. Yapacağız bunu, yapacağız.
Here in the forest,
Darkness.
I offer you.
Benim gitmem gereken yere gitti ya.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep. I'm coming for you. Here in the forest, dark and deep, I offer you
Bir anahtar da aldık.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Darkness.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep. Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep. I'm coming for you.
İçimden bir ses naneyi yedik diyor.
I'm coming for you.
Ya Kanka.
I'm coming for you.
Yapma böyle kanka. Bir bebek vardı, oraya gideceğiz şimdi.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Tamam, doğru yoldayım ya.
I'm coming for you.
Şimdi yanında bir tane çocuk olması lazım. Yapboz parçasını koymamız için. Aa, bir tane ayak mayak da bulduk. Ne? Aha. Tamam. Tamam, kaçtık. Oy, o ne?
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La la. Aha, bu üfleyici eleman. Buraya bez lazım. Çuval bulacağız. La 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 la.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Çocuğun dediği şeyi söylüyor.
<laughs>
Şunu bir alabilir miyim kanka? Eyvallah kanka. Şunu da alayım. Kabballah. Gizemler öğrenilen kaynaklara göre Charm X ve... Anladım hocam.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Boş yapma.
<laughs>
Oh my god.
It's running. It's running.